Esselamu Aleyküm değerli izleyiciler. Bugün size iki çobanın hikayesini anlatacağız. Bu iki çoban çok iyi arkadaşlarmış. Yedikleri birlikte, içtikleri birlikte, koyunları birlikte otlatırlarmış. Dağlarda, tepelerde birlikte gezerlermiş. Neyse nedendir bilinmez bir gün bu iki arkadaş iki gün ayrı kalmış. İki gün sonrasında arkadaşı olan çoban yanına gelmiş ve demiş ki yani sende bir haller var. Etrafa bakıyorsun, dağa göğe bakıyorsun, habire bir şeyler düşünüyorsun, bir mecnun hali var. Demiş ki ya hiç sorma, gerçekten bende bir haller var. Ben aşık oldum demiş. Ya demiş ne kadar güzel yani aşık olmuşsun. Bundan güzel bir şey mi var? Ya demiş ben sultanın kızına aşık oldum. Vay demiş de orada bir durman lazım. Davul bile dengi dengine dediğimiz söz aslında burada olur diyeceğim demeye kalmadan tabii aşk ferman dinlemiyor. Ondan sonra düşünmüşler ne yapsak, ne etsek, ne örsek. Demiş benim bildiğim bir arif kişi var. Gel onunla birlikte yanına gidelim. Belki sana bir yol gösterir. Bir şeyler yapabilir. Tamam demiş gidelim. Gitmişler. Yanına gitmişler. Derdini anlatmış çoban. Sonrasında ya demiş senin işin kolay. Nasıl demiş ya? Benim işim kolay yani ben bir çobanım o da sultan kızı. Ne yapmak lazım ne yapalım demiş. Demiş ki bir şartım var. Onu yerine getirirsen bu iş tamamdır. Tabii demiş nedir şartın söyle. Demiş ki şurada falanca bir dağ var. Orada mağarada 40 gün boyunca tam 40 gün boyunca hiç oradan çıkmadan devamlı Allah'ı zikredeceksin. Yemeyeceksin, içmeyeceksin, uyumayacaksın. Arada bir bir şeyler yiyebilirsin ama devamlı Allah Allah diye zikredeceksin. Tamam demiş bu ise iş kolay. Ondan sonra sultanın kızı bende olacaksa tamamdır yani evleneceksen. Tamam demiş dağa gitmiş, söylenen mağaraya gitmiş. Sedirini falan sermiş, oturmuş başlamış Allah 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 demeye. Tabi dil Allah diyor ama hala kalpte, hayalinde sultanın kızını hayal ediyor. Evlenme hayali var. O devam, Allah Allah devam. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, 20. gün, 21. gün, 22. gün Allah Allah devam. Sonunda artık 20. günlere doğru artık bu iş halka duyulmaya başlamış. Halk birbirinin yanına gidip ya duydun mu şehrimize muhterem bir insan gelmiş, böyle mübarek bir zat, devamlı Allah'ı zikrediyor, yemiyor, içmiyor, böyle abartı abartı diğeri ona öbürü ona, herkes dilden dile bu iş sürmüş gitmiş.
En sonunda 25, 26, 30. gün Allah Allah devam ediyor. Artık 34. 35. günlere doğru bu iş saraya kadar ulaşmış. Vezir sultanın karşısına çıkmış. Sultanım demiş, şehrimize bir zat gelmiş. Çok muhterem, mübarek bir zat. Kendisi bir dağda, mağarada, orada daima Allah'ı zikrediyormuş. Allah Allah diyormuş. Yemiyormuş, içmiyormuş, uyumuyormuş, Allah diyormuş. Bu gibi zatlar efendim orada bir şehirlerimize, ülkemize bereket getirir, bolluk getirir. Bu gibi insanları şehrimize tutmamız lazım demiş vezir. Padişah peki demiş, yani o zaman şurayı toplayalım, bir istişare edelim, ne yapalım ne edelim de bu adamı bu şehirde tutalım. Tamam demişler, şura toplanmış. Tabii biz bu şuranın içinde bizim arif kimse de varmış. Padişah tartışmaya başlamışlar artık. Ondan sonra demiş ki padişah, bizim sarayın yanına güzel böyle ihtişamlı bir saray yapsak, gelse orada kalsa nasıl olur? Demiş ki arif kişi, efendim demiş, böyle kişiler sarayda gözleri yoktur, kabul etmez. Demiş peki bir hazinemizi açsak, oradan bir şeyler alsa, orada hayır yapsa, dağıtsa. Demiş ki efendim kabul etmez. Peki demiş, o zaman vezirlik vereyim, birlikte yönetelim ülkeyi, birlikte iyi yerlere taşıyalım. Demiş ki efendim böyle kişilerin malda, mülkte, makamda gözü olmaz, kabul etmez demiş. Demiş ya peki ne yapalım? Efendim demiş, Kerimenizin nikahını teklif etseniz. Demiş ki nasıl olur yani, bunu kabul eder mi? Böyle bir şerefi bize lütfeder mi? Bir sorun efendim demiş, yani belki kabul edebilir. Tamam demişler. 40. günün akşamı bizim Arif haber göndermiş. Demiş ki eğer sultan gelir sana saray, mal, mülk, makam, vezirlik teklif ederse kabul etmiyorsun. Kesinlikle ve ta ki kerimesinin nikahını teklif edene kadar. Tamam demiş, haber uçmuş, işler tamam. 40. günün sabahı padişah, tebaası, vezirleri, askerleri, halk hep birlikte dağa doğru gitmişler. Mağaraya girmişler. Sultan dizini çökmüş oturmuş. Demiş ki efendim hoş geldiniz, şehrimize bereket getirdiniz, bolluk getirdiniz. Ne iyi de ettiniz de geldiniz. Efendim size bir hediye takdim etsek, kabul etseniz, sarayımızın yanında bir saray yaptırsak size nasıl olur? Şöyle durmuş. Yok demiş. Peki demiş efendim o zaman size vezirlik versem, birlikte ülkeyi yönetsek. Şöyle durmuş. Yok demiş. Peki efendim demiş, hazinemizi açsak siz de orada hayır yapsanız, hasenat yapsanız. Şöyle durmuş. Yok demiş.
Peki efendim demiş, benim bir kızım var. Onu sizinle nikahlandırsak ne dersiniz demiş. Şöyle bir durmuş, biraz beklemiş. Yok demiş. Nasıl olur yani, birden oradakiler kişi şaşırmış, çoban arkadaşı da orada hemen kalkmış yanına gelmiş. Demiş ki ya sen 40 gündür sultan kızı için burada Allah diyorsun, yemiyorsun, içmiyorsun, uyumuyorsun. 40 gündür buranın içerisindesin. Nasıl kabul edersin? Nasıl bu fırsatı tepersin? Deyince ya demiş, ben 40 gündür buradayım. Sultan kızı için Allah diyorum. Allah benim ayağıma padişahı getirdi. Eğer Allah için Allah deseydim kim bilir neler neler olurdu diye eklemiş. Evet kıymetli kardeşler, kıssamız buradan bitiyor. Ama her kıssada bir hisse lazım. Demek ki bizler seviniyorsak Allah için sevinmemiz lazım. Ne yapıyorsak yapalım, her işimizi Allah için sevinmeliyiz. Allah için üzülmeliyiz. Allah için kızmalıyız her işimizde. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi 162. ayette şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mehyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki şüphesiz ki benim namazım, benim ibadetlerim, benim hayatım ve benim ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Şüphesiz ki azim olan Allah doğruyu söyledi. Selam ve dua ile.